İnsanlık olarak bugüne kadar gelebildiysek hepsi tavuklar yüzündendir. Bugün tavuklara olan minnet borcumuzu ödüyoruz ve hayatımızdaki lavuklardan kurtuluyoruz gibi bir başlık düşünmüştüm aslında ama introda çok beklediğim etkiyi vermedi. Ya da vermiştir bilmiyorum. Oo. Lök diye oyundayım. Yani bilemiyorum, intromdaki yaptığım konuşmadan gaza gelip ayaklananlar var mı aranızda? Belki çok büyük ihtimal tavuk yerken izleyenler bile olabilir aranızda. Bak şu hayvancıklara bak ya. Sen o günü tatlı geçir diye. O baharatlı sosun tadını çıkar diye bu hayvancıklar burada bekledi ya. Bütün video bunun duyarını yapmayacağım, merak etme. Biz üstün avcılar olarak o besin zincirinin en tepesine yerleştirirsek ya böyle şeyler takılmamamız lazım. Ve karanlık içinde neden bekliyorsun abi? Bu oyunun Türkçe yaması vardı. Everest Dağı'nın tepesinde yumurta pişirilebilir mi? Gibi saçma salak. Sen nesin mesela, hani ne çeşit bir Anunnaki'sin? Ben senin SWAT ekibinden olduğunu düşünmüyorum abi. Sen dalgalanıyorsun. Bu acayip bir şey oğlum. Nesin lan? Sanmam. Alt tarafı pişse üstü donar. Yaz bunu aklının bir köşesine. Everest Dağı'nın tepesinde pişirirsem üstü piş altı pişerse üstü donar. Oo. Kaçma teşebbüsünden sonra patron seni tüm görevlerinden azletti. Artık sadece yürüyüp yemek pişirebilirsin. Okey. Şimdi bana yumurta yap. İki tarafı da pişsin. Her zamanki gibi. Ben bunu kaçıncıya yapıyorum ve bütün olayımın bu olduğunu söyle. <gasps> Fareni hareket ettirerek ısı oluştur. Fare tekerleğiyle hassasiyetini ayarla. Hassasiyeti ayarladığımda çok hassas olsa ne oluyor mesela? Oo, oo, flick. Bir dakika, iki tarafı da eşit pişsin. <laughs> Bu şeyin ne kadar canımızı sıkacağını farkında mısın birazdan? Pişer mi? Aha, şimdi böyle bir taraf işinde tavayı sola veya sağa yatır. Yemeği çevirmek için hop! Ez. Çok basit. Bu, bu güzel. Bence bu görev sana daha çok yakıştı. Buradan gitmek istiyorsan altı mideli Aziz'den izin alman gerek. Şehirde dolaş, aç görünenleri doyur. Aziz'in huzuruna çıkma fırsatı bulursun belki. Çok vaktin kalmadı. Bu sefer sallapati iş yapma. Harika bir çeviri, teşekkür ederim. Sallapatiyi en son dört yaşımda falan duydum. Ne, ne o elindeki yumurtayı mı vereyim sana? Yedin mi az önceki yaptığım şeyi? Kozmik güçteki özel harekat adam. <laughs> Bir evren düşün, tavukları yemiyoruz. Yumurtalarını pişiriyoruz ve... Oh, bir ışık gördüm. Yok, görmedim. Gördüm mü acaba? Görüyorum, evet. Ha? E, o on kişi aç. on kişi nasıl açayım? on kişi hungry. Oo. Benim bugün algımdaki yönelimleri fark edebilen var mı aranızda? Gebermek üzereyim beynimin. Sen yeni tavukçusun değil mi? Senden önceki çok dayanamadı. Bunun sesi niye böyle bilmiyorum. Bir anda gelişti. Yumurta istiyorum. İki tarafı da pişsin. Her zamanki gibi. Ben bunu hangi paralel evrende kaçıncı kere yapıyorum ve hangi şefim ben? Lütfen biri cevaplarımı ver. Sigaramı da pişirir misin? Hoş bir lezzet katıyor. Demin yakmıştım bu arada. Sönmeden pişir. Ha bir de bana zaman aralığı veriyorsun yani. Hiç fark etmez. Oo, harbiden yan yana pişireceğim. Oha. Tütsü diyelim. Belki bir oradan bir işe yarar. Şöyle hop.
Hayır, double flip değil abi, tekli. Bak bunu istesem yapamam mesela. Bu... Abi bir dakika, geberip gideceğim zannetmişim. Tekrar deneyebiliyormuşum, tamam. Altı mideli Aziz beni affedebilecek mi bu yaptığım yumurta israfından sonra bilmiyorum. Ve oyunun tek olayı tavada bir şeyler pişirmemse eğer harika. Daha iyi ol. Hop! Bu kadar ya. Narin hareketlere ihtiyacım var abi. Pi pişti. Evet. Yuh, tava hakimiyetin fenaymış. A az önce düşürdüğüm yumurtayı görmedin galiba. Eski usul tam. Arada dinlendiriyorsun da. Bunu unutmayacağım galiba. Önemli bir andı sanki. Rezalet bir dublaj. Senin tavrın hiç o yaptığım ses değildi. Özür dilerim. Senin sorunların ne? Cebinden burnuna doğru sigara mı soluyorsun oğlum? Lanetli bir yer burası. Ben buradan uzaklaşmıyorum. Herkes böyle avucunu açmış, birilerinin gelip onu yumurta pişirmesini beklediği bir evrende miyim yoksa?
Keşke kulağına tatlı sözler fısıldamayan bir tuvalet bulsalar.
Ne?
Tuvaletteki neşeli fısıltılar Yunuslardan geliyormuş diye duydum. Ya da saklambaç oynayan tavuklardan.
Bu muhabbetten hiç hoşlanmadım.
Tamam tabii peki.
Yumurta istemiyor musunuz arkadaşlar? Bu sohbeti bomboş mu yaptım ya? Beyefendiler, abiler, biri hangi evrende ve ne amaçla olduğumuzu söyleyebilir mi? Ben buradan atladığımda başıma neler geliyor? O, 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 çok quick, Batı'nın en hızlı sigara içen adam olarak <laughs> yumurtamı yapacağım.
Bardaklarım bitti bu sabah. Dronlar da otomatları aylardır doldurmuyor zaten. Kaseden içmem gerekti. Bir daha asla bardak kullanmam.
Sen ne yaşadın az önce tam olarak? <laughs> Ben az önce neyi seslendirdiğimi bile bilmiyorum. Merak etmeyin, sizi doyuracağım şimdi. Birazdan oradayım. Dostum, önce sana bir tıklamadan tip analizini yapmam lazım. Ona göre bir dublaj yapacağım. Yine avuçları açtılar, bekliyorlar, tamam.
Evde et çürütüp hızlandırılmış videosunu çekiyorum. Karşılığını alırım umarım.
Ama hiçbiriniz yumurta istemezseniz ben kendimi affettirip gerçek dünyaya dönemem herhalde. Burası gerçek dünya değil sanırım, bilmiyorum. Karşıya geçmeden önce buradakileri bitire... Buradan yukarı çıkılabiliyor ama ben ne kadar insan o kadar iyidir abi. Askerler. Oh, iyi o. Sen nesin lan? Indisponible ne? Aa, tamam. Aslında öğrenemiyorum ama en azından sen görmüş olursun. <laughs> Flamingolar uzun zaman önce yasaklandı galiba. Hatırlamıyorum açıkçası. Ama her yere pembe tüylerini döküyorlardı. Binalar sanki böyle çilekli şekerle kaplı gibiydi. Ne güzel. Çocukken çatıdan bırakırdık tüyleri aşağı. Havada dönmelerini izlerdik hep. Devrik mi yapıyoruz? Evden okula giderken yapardık hep. Ulan Ulan biraz beklesem yapıyormuş. Sonra bıraktık. Ne zaman da hatırlamıyorum. Sebebini de hatırlamıyorum. Tekrar yapalım desek artık çok geç. Ne yazık. Yoklar artık. Aha. Kıymetini bilememişiz. Gerçi güzel anılar bıraktığına göre tadını çıkarmışız. Ne güzel. Ee, bir ruh hastası boşlukta kalmış, cennet cehennemi görememiş insanların toplaşıp birbirine felsefe yaptığı o yerde bir askerin nasıl bir işi olabilir? Bu birinci sorum. İkincisi ise bir soru değil, bir saplama. Mouthwashing yapan adamların yaptığına eminim bu oyunu. Çünkü bir indie oyunda anlayamayacağım cümleler varsa onu belli bir stüdyo yapmıştır abi. Ben artık anlıyorum. Ya da öyle olduğumu zannediyorum. Yumurta isteyen var mı çocuklar? Sen bayağı transa geçmişsin ya. İyi misin? Görüntüler beni korkutuyor açıkçası. Her askerin farklı bir kozmikliği var. Sevgilim başka okulda okuyor.
Tamam inandım.
Yabancı ya, o yüzden tanımazsın.
E?
Oh!
O şey de ne? O pişirdiğim şeyin ne olduğunu bana kimse... Ve random tavama bir şeyler atacaksın ve benden ters düz çevirmemi isteyeceksin değil mi? O balıklar. Şöyle gelsen ileri. Hop. Yumurta tamam ama... Eh. Ben o kadar yapmadım tamam. Bu tavayı kim ısıtıyor? O kalan materyalleri nereden topluyorum? Mesela... Eh. Hop. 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 Mesela şey gibi. <laughs> Evet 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 evet. Olacak. Bana biraz sıvı yağ lazımdı. Bunlar daha cızbız olacaktı. Hadi şu son balıkta pişsin. Evet. Sağ ol. sekiz kişiyi halen açmam gerekiyor. Hmm. Bu işi ciddiye al derim. Burada bir sürü aç insan bekliyor hala. Herkesi beslersen ondan sonra içeri alacağım seni. Bir de level açacaksın ha. Buradaki sen o elini indir önce, tamam mı? Sen o S M G'ne tut elini. O haritadaki herkesi yedirdin. Sonra hadi gel daha manyakça şey yedirmek üzere seni bir sonraki levele alalım dedikleri anda bu oyunu Alt F dört çekeceğimden haberleri yok. Çünkü ben ve benim gibi YouTuber'ların asıl işi oyunları tanıtmaktır. Bu adamlar bu oyunları yapıyor. Siz oynayın diye yapıyor ya. Benden izleyin diye yapmıyor bu adam. Git satın al. Bu adam daha çok bizim anlayamayacağımız cümlelerin olduğu oyunlar yapsın. Daha çok saçma mekanikler eklesin. Merhaba dostum. Hmm, senin sesin nasıl olabilir ya? Sen böyle çok anlaşılmaz bir karakter gibi duruyorsun.
Buraya çıkıp giden biriyle karşılaşmadım hiç. Şüphelenmeye başlıyorum. Ben mi? İki yumurta.
İşte çok güzel, bana kavanoz kızartmamı istemeyen bir adam işte ya. Budur ya. Kelimelerimiz anlaşamıyor olsa da yumurtalarımız, yemek tariflerimiz kapışsın isterdim ama bakıyorum elinizde bir metal eşya var ve onu tamamen kontrolümden çıktı. Bir ara çok heyecanlandım, özür diliyorum. Hassasiyeti birazcık arttırarak bak, bilek hakimiyeti. Bütün olay bilek hakimiyeti abi. Olay yumurtanın kalitesinde değil. Tavanın ne kadar ısındığı da hiç değil. Oraya koyduğumuz yağ miktarı belki biraz önemli olabilir. Şunu cızbız yaptıktan sonra tek yapman gereken ikisini aynı anda bak. Hop. Hayır. Hayır. Evet çevir. Bu oyunun beni sakin tutmasına ihtiyacım var. Biz oyunda sakinleşmeliyim. Eee. Oo! Sakinleşmeliyim dedim ve hamlem bu mu yani gerçekten? Abi az önce konserveyi pişirdim komple, tamam mı? Bunun benim için kolay bir şey olması gerekiyor. O yüzden hop. Hepsine birer sound effect istiyorum, tamam mı? Biliyorum senden çok şey istedim bugün ama. Eee, piş artık haydi.
İki yumurtayı da güzel yapıyorsun. Hayata da yeni, yeni iki yumurta.
Herkesin o açken yaptığı dans, belki de tokken yaptığı dans, bilmiyorum. Yemek yedikleri animasyonunu yapmayı unutmuşlar galiba. İçime korku salıyor. Ben bir şef olarak yaptığım şeyden mutlu olamıyorum. Sanki insanlara böyle beklemedikleri bir tecrübe yaratıyormuşum gibi bir his var içimde. Ben hayır. Ben seni çocukluğuna göndermek istiyorum. Bu hani anne salçalı ekmek yapsana diye bağırdığın günlere geri yollamak istiyorum seni ya. Bu kozmik evrende...
Bana sattığın kaçak tavuk göğsünden salmonella çıktı. Özür dilerim. Pişirdin mi?
Tavada şöyle bir mühürledim işte. Öyle havalı şeyler bilmem ben.
Hı.
İguanalardan da salmonella kapabilirsin aslında. Yakın zamanda iguanaların yakında bulundun mu?
Hayır, sanmıyorum.
Nasıl oldu da bu anlamadım gerçekten ya. Başkalarına satmadan önce etini kontrol et. Üzüldüm.
Yedi senedir tanıyorum seni.
Niye uçurumun kenarında yumurta yapmaya başlıyorum mesela benden hiçbir istekte bulunmamalarına rağmen. Oo, pastırmacı mı oluyorum? Pastırmayı bir fliklerim var ya, aklın şaşar bu arada. Kendine gelemezsin. Salmonella'yı tekliyorum şu an. Kulak memesi kıvamına getiriyorum bak şimdi. Hop. Bir. Hop. Bir, iki, üç. Pastırmalar bir anda. Şunlar üst üste düştüğü anda O K B'm o kadar azıyor ki sinirden gebermek üzereyim. A D H D'im tavan yaptı, tamam mı? E? Hop yumurtayı çevirdim. Pastırmayı... Arkada neyse ki inanılmaz hoşuma giden bir caz esintisi çalıyor. Bu şey bizi demoralize edemez değil mi Stage? Bu işte bana yardım etmelisin dostum. Bunu soldan aldığımda sağ vurunca ne oldu? Diğerine, diğerine. Nasıl ya, yumurtayı tekrar çevirmemi istemem. Hele. Tam olmuştu. Bunu söylemek için niye bu mikrofonu aldım elime bilmiyorum ama. Renk olsun ya. Hayatta bazen renk lazım ya. Bak şu pozisyonel şey bak, kıskaç taktiği yapacağım. Mevlana stili gireceğim bu pastırmalara. Benim terbiyemi bozuyorlar. Hop. Gerçekten kusacağım biraz daha öyle sesler çıkarırsam. Güm. Pat. Hop. Oh. Bir soldan. Bir sağdan. Pastırma diğerinin üstüne geldi. Yakıyor. Diğerini yakıyor. Ha. Ha.
Daha iyi misin?
Tadı güzel. İyi bir yemek denge gerektirir. Sıcak ve soğuk malzemelerin eşit dağılması lazım. Özellikle et varsa. altı kişiyi açmam gerekiyor hala. Nasıl yapacağım bunu bilmiyorum. <gasps> Ulan burada yemekçi var mı zaten? Beni niye yoruyorsunuz? Burada ateş de var. Salmonella kapabileceğin hiçbir durum yokmuş aslında ortada. yedi yıldır burada olmanıza rağmen nasıl böyle mallıklar yapabiliyorsunuz bilmiyorum. O yüzden hayatıma devam edeceğim.
Şu ızgaranın başındaki benim abim Tony.
Ne yapayım?
Yemek yapmayı pek sevmiyor. Becerilerini geliştirip kendine isim yapmaya çalışıyor. Altı mideli Aziz'i etkilemeye çalışıyor da ayrılmak için iznini isteyecek. Ben de aynısını denedim.
Buradaki herkes ölmüş, tamam mı? Lore'u hemen kuruyorum kafada. Araftalar. Araftan kurtulmak için yapmaları gereken hayatında yaptığı hatalar ve bununla ilgili yaşadığı pişmanlıklar değil de bu yumurtayı nasıl ters düz ediyorsun? Altı miden varsa o azizliğin buna yarıyor abi. Merhaba. İstemiyorum. Ne istemiyorsun acaba? Seks ihtiyacı duymuyorum. Aşağıdan pastırma çaldım. Tamam abi pişiririm. Pastırma nerede? Ha, herkes sigaralı yumurtalı pastırma. Ne iğrenç menüleriniz var oğlum ya. Ölüm çok kötü bir şey, rezalet bir şeymiş abi. Tabii bu şey ölmekse. Pastırmamı cortlat hadi artık patlat. Aynen. Hop. Hop. Hayır, çok momentum almıyoruz. Kenardan hop flick attık. Yumurtayı da diğer taraftan. Zıbıdık. Hayır, double flip değil. Double flip sevmeyiz. Değişik sound efektler çıkarmaya başladım. O yüzden herkesten özür diliyorum. Bu işe yarıyor mu? Aha. Sağ ol. Belki tam bu sesi çıkarmamıştır ama ona yakın bir hareket yaptığını sen de biliyorsun. Bunu beş kişiyi doyururken de göreceğiz. Dostum. Ey ne haber dostum? Bana şu etlerde bir el atar mısın? Bir dakika, sen aç mısın oğlum? Siparişleri yetiştiremiyorum. Bu yan görevse istemiyorum. Ben sadece açları doyuracağım ve yok olup gideceğim buradan. İnsanların karnı gurulduyor. Duyuyorum. Yavaşlatıyor beni. Sahne korkusu herhalde. Oğlum, sahne korkusu. Oo.
Böyle flick diye atarım, tamam mı? Sen bir kenarda piş. Ay, iki sosis bir de. Sosisten nefret ettiğimi belirtmiş miydim? Mesela bu kanalda çok fazla şey söyledim ama sosisten nefret ettiğimi hiç söylediğimi hatırlamıyorum mesela. Bu bir ilk olabilir. Nefret etmek için ne, ne gibi sebeplerim var diye soracak olursan sadece bir kere ChatGPT'ye yazmayı öneririm. Sosisin nasıl yapıldığını. Sosisi tamam yaptın, güzel, iyi, hoş. Hop. Ama içinde ne var abi? O kokteyl dediğimiz şey hayvanın da kokteyli oluyor. Hayvanın neresinin... Çok fazla konuşmayacağım bu konu hakkında. Çok iyiydi gerçekten. Sallayışım, çevirişim falan. Kitabını yazmışsın işte. Ha, biraz daha böyle hoşuna mı gitmiş şekilde söylemem gerekiyor. Bana karakterimi verirsen ben onu daha iyi canlandıracağım abi. Sen de mi açtın? Ulan şef kendi söküğünü pişiremiyor galiba. Bilmiyorum, kafamı karıştırdı bu olay. Agalar, altı mideli Aziz tavuk çiftliklerini yasakladıktan sonra tavuklu bir şey bulmak zorlaştı. Çocuklar bile korkak tavuk demiyor birbirine artık. Tavuk ne bilmedikleri için mi acaba? Yoksa artık hakaret mi sayılmıyor? Hoş birisinin anlamına mı geliyor artık? Ya da keyiflisin falan. Birinin senin için hoş ve keyifli demesi güzel histir kesin. Ne saçmalıyorsun lan? Tavuk her yerde oğlum. Bunlar böyle korumaya alınmış panda şekli mi binaların tepelerinde tutuluyor?
Bu balığı karneyle almıştım. on senedir yanımda taşıyorum. Yemek için doğru anı bekliyordum. İşte o an sen ol istiyorum.
Herkes bana yürüyor şu an. Herkes bu şefi bekliyormuş gibi.
Aç hadi balıkları da iyice çevir pişsinler.
Tamam. Konsepti tam anlayamadım ama benim ilk sana gelmem gerekiyor ki bu gerizekalı şeyin sebebini öğreneyim ya. İçinde balık olduğunu bile bilmiyorum ilk açıldığında. Evet. Hop. Bu kadar ya. Budur ya. Hadi hadi. Seri seri seri.
Bu anı unutmayacağım.
Çok güzel. Kimse de karşılığında bana bir şey vermiyor yani. Ne, ne biçim ticaret yapıyoruz burada? Tamamen gönüllü esasına dayalı mı çalışıyor herkes yani? Burada askerliği bizi neyden koruyorsunuz acaba?
Bugün ölsem yarın yumurtayı yemem. Olmaz ama şu an aç değilim. Bugün ölmeyeceğim.
Tanrı'nın işine karıştığın anda olur zaten şeyler. Sen kimsin?
Ee, sen yeni tavukçusun. Hepimize teker teker vuruyorsun herhalde. Altın mideliyle mi konuşacaksın? Süper. Çok yardımcı oldun ya. Sağ ol Daniel. Git besleyecek başka birini bul.
Yani bir adama yardım etmek istemiyor musun? Buradan kurtulmak isteyen bir adam. Şeflik yeteneklerim benim ziyan mı olsun istiyorsun? Ben dünyada kaç Michelin'in yıldızlı dükkanım vardı biliyor musun? Ben bu çevirme işinde uzmanım. İnsan cümle içinde istisnasız kelimesini kullanıyorsa söyleyeceklerini dinlemesen de olur. Çalkantılı da yine aynı şekilde.
Açız.
<laughs> Tamam. Tamam, sadece o son kelimeyi söylesem ben yine yapacaktım. Oha. Hadi bakalım. Bir sağdan bir soldan taktiğimizi hatırlıyorsun ya da önden arkadan. Tamamen o senin kişisel fantazilerinle alakalı bir durum. Hop. Oo. O kadar sert değil. Yumuşak. Ah. Yumurta dediğim böyle. Kalbimizin çalkantılı doğasına rağmen bu yumurtaları istisnasız biçimde tek tip sunabildiğini görmek gerçekten şaşırtıcı cümlesini okumadım bile. Sarı ve beyaz arasındaki çok yönlü ilişki. İlham verici hakikaten. İnsana başka bir anlayış katıyor. Çok sağ ol ya. Bak birim mesela kafasını açtık. Sana da aynısını yapabilirdim ama sen gıcık bir adam olduğu için yumurtasız şekilde mal mal duracaksın böyle. Hoşça kal. Hepimiz banyomuzda bir kavanoz bal tutuyoruz. Neyse konudan saptım. Yumurta istemiyorsan beni böyle saçma sapan konularla münasebetleştirmeyin lütfen ya. Tavuk kilerinden çıkarken gördüm seni. Senden önceki tavukçu çok dayanamadı. Yeni aldığım perdeleri anlatmıştım ona. Kıskanç Açlıktan mı kaçmak istedi acaba? Mütevazı kalmaya çalışmıştım. Birileri bir şey yapıyor ve bir şeyler... Abla ne bu, gazete mi günlük? Oğlum bu oyundaki ben neden hiç bir şey anlayamıyorum mesela? Sigara en sigara hayatı sigara hayatı görmezden gelmek için kabul edebileceğin en kabul edilebilir... Oğlum yok ya, yapamadım. Şurada yardım eder misin? Sağ ol. Tavuk. Bolca tavuk. Siz ister misiniz? Karaoke'ye gidip karaoke makinesinde olmayan bir şarkı söylemek istiyorum. Bunun yemek istemenle ne alakası var mesela? Ben şu an bunu insanların psikolojik tahlilini yapıp onlara ihtiyacı olan yemeği veriyorum. Böyle bir konsept. Sen geliyorsun, ne yemek istediğin değil de benim sana ne sunduğumu alıyorsun abi. Sana ederin altı adet balıktır, anlıyor musun? Hop, çevirdim mi lan hepsini? Oldu mu lan? Bence oldu. bir, iki, üç, dört. İçinde mi kaldı bir tane? Ne oluyor? Aa, sağ ol. Bir kişi halen aç. Ne olacak sandın ki? Kimse gidemez buradan. Bize ihtiyacı var bunların. Cidden ama bak kötü bir anlamda demiyorum. Galiba e, hmm. <laughs> Birileri bir yerde konuları çözmek üzere. Ve biz de ona kulak misafir olacağız ama altı mideli Aziz ağız gargarası seviyor galiba. Mouthwashingçi adamlar yaptı oğlum. Kesin Boss Studio yaptı bu oyunu ya. Bu duvara kulağımı dayayıp dinlersem gargara sesi duyabiliyorum. Kendimi oyalamaya çalışıyorum işte. Bu hafta çok az tavuk topladık. İnsanlar toplamak istemiyor artık ya. Yok. Arkayı dolaştığımda birilerini gördüm. Senin ağzın yok abi. Altı mideli Aziz bu kapının arkasında. Kısa zaman önce rütbem düşürüldü. Artık tek görevim kapıda durmak. Sana güvenemeden içeri alırsam çok ayıp ederim. En az yirmi yedi kişi beslersen girmene izin vermeyi düşünebilirim. Aç bir sürü insan var. Bir sürü. Sırf çatıda değil. Şehrin her yerinde. Herkes yeni lezzetler, yeni deneyimler istiyor. Altı mideli Aziz aç karınlardan gelen gurultuları duyuyor. Bu açlığı bastırana bizzat teşekkür etmeyi eminim çok ister. Öyle işte. yirmi yedi kişi besle. Tuhaf bir sayı evet. Ama iyi bir his var içimde. Tuhaf insanlardan birkaçını atlayabilirsin. Besleyecek çok boğaz var. Beslediğin insan sayısını unutursan yak bir sigara. Şahsen benim kafamı toplamama yardımcı oluyor. Şu an dokuz kişiymişiz. Tamam, anladım. Bu oyun harika ve bu oyunun lore'unu lütfen bu oyunun tamamını oynayan biri yorumlara yazarsa öğrenmek istiyorum. Bunun ne hakkında olduğunu, bu insanların neden burada olduğunu merak ediyorum. Aç değilim. Ayrıca senin dokunduğun hiçbir şey yemem. İstediğin kadar yumuşak olsun ya da sulu. Mesela bir, bu, sen neden benden nefret ediyorsun? Ben yeni geldim buraya. Yeni bir şefim. Sana yumurta teklifinde bulunuyorum ve böyle bir oyun yani.